Herkese merhabalar arkadaşlar. Twitch kanalımıza nasıl bedava abone olacağınızı anlatacağım şimdi. Daha sonra, daha doğrusu ilk ay bedava, daha sonra 8 liraya aylık abonelik yenileyebiliyorsunuz. Twitch'te 32 lira civarı olması lazım. Kanalı desteklemek isterseniz böyle ilk ay bedavayı kullanarak Prime'le abone olabilirsiniz. Önce Amazon'un sitesine girip Prime'a geliyoruz, Amazon Prime'a. Direkt Google Amazon Prime yazsanız da çıkar. 30 gün ücretsiz dene diyor. Buna tıkladıktan sonra hesabınızı oluşturun diyor. Buradan hesabı oluşturuyorsunuz. Twitch'le bağlantıyı yapıyor orada zaten. Twitch hesabınızda. Daha sonra Twitch'te bizim kanala geleceksiniz tabi. Burada kendi kanalıma abone olamadığım için gösterememiştim. Abone olun tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra Prime'le ücretsiz abonelik diyor. Buradan ücretsiz abone ol'a tıklayıp Prime'la her ay bir kişiye böyle abone olabiliyorsunuz. İlk ay bedava, daha sonra da 8 lira. Kanalı ve beni desteklemek isterseniz bu çok çok iyi bir yol bunun için. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Daha fazla yayınlarda görüşmek üzere.